Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mehmet Bıçakçı kanalındasınız. Bugün sizlere bir araçta bir ses var. O sesi video kaydına alabilirsek size sesi dinlettireceğim. Ve gelişiminde bu sesin nereden geldiği ile ilgili bilgi aktaracağım. Aracımız 3008, Peugeot 3008. Aracımızda sağa hafif dönüş ve tekrar sola kırdığımızda bir takırtı şeklinde bir ses geliyor sol tarafından. Sesin akstan geldiğini düşünüyoruz. Şu an ses kaydını almaya çalışıyoruz. Sizler için videomuzda paylaşmak için. Şu an sokak arasında <laughs> dolaşarak sesi size aktarmaya çalışacağız. Ola ki böyle bir arızayla, böyle bir sesle karşı karşıya kaldığınızda sesin aynı ses mi değil mi size bir faydası olur belki. Seyreden arkadaşlara faydası olur. Dolayısıyla bugün günlerden cumartesi, biz sabah ses kaydı almaya çalışıyoruz. Arızamızı çözmeye çalışıyoruz. Evet, karşımızdan bir araç geldi. Recep Efe yola doğru tut bakalım. Biz aslında bu tarafa dönecektik. Neyse aşağı gidelim şuradan. Evet. Şimdi atölyeye geçelim biz. Atölyede bakalım bu araçla ilgili nasıl bir işlem yapacağız. Aracımız sol taraftan geliyor. Sesi sol taraftan algılıyoruz. Atölyeye geçtiğimizde aks boşluğuna bakacağız. Belki aks kafası veyahut da komple bir aks değiştirebiliriz. Tabii işlem sırasında da videomuz devam ediyor arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Evet arkadaşlar, şu an atölyeye geldik. Aksımızı söktük. Aksta bir boşluk var. Aksın şöyle göstereyim. Aksın iç bölümünde boşluk var. Şimdi yeni aksı montajını yapacağız. Yeni aksın montajını yaptıktan sonra aks kafasını arkadaşlar tekrar bakacağız. Sesimiz gitmiş mi? Şu an atölyedeyiz arkadaşlar. Bakalım yeni aksı bir montajını yapalım. Ondan sonra bakalım sol taraftaki sesimiz gitmiş mi?
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Aracımızda 3008'deki aracımızdaki aks sesini giderdik. Trafiğe çıktık. Dolaşıyoruz. Ses mes kalmadı. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Sizlere bazı bilgiler aktaracağım. Bu aks tamiratıyla yani nasıl, neler yapacaksınız, ne yapmanız gerekiyor onu aktarmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar sola dönüşte tıkır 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 bir ses geliyor. Sol taraftan duyuyorsunuz. Ama araçta yanlışlıkla sakın ola ki bu araçlarda tek aks değiştirmeyin. Çift aks değiştirin ve ya da sakın ola ki yerli başka marka bir aks almayın. Peugeot'un kullanmış olduğu servis malı ürünler var. O servis malı ürünlerden aks alıp takın. Aksi takdirde sesiniz gitmeyecek. Yani siz solu değiştirdiğinizde ses devam edecek ve tamirci arkadaşlarla problem yaşayacaksınız. Biz tamirci olduğumuz halde kendi kendimizi demoralize olduk. Çünkü aksı aldık taktık. Ses devam ediyor. Daha sonra ya bakıyoruz ses soldan geliyor. Ama baktık ki aracın sağ aksı da bozuk arkadaşlar. Yani araçta ön takımda, rot kolunda, rot başında artık her yeri elden geçirdik. Bazı Peugeot tamiri yapan arkadaşlara soruyoruz. İşte onlar da doğal olarak yaşadıklarını söylüyorlar. Mesela Rifter'da rot başının aynı sesi yaptığını söylüyorlar ki doğrudur. Tabii o usta öyle söyleyince biz de bir usta olarak kontrol etme gereği duyuyoruz ama inanın zorlandık. Bu arada sakın ola ki aks kafası da aramayın bu araçlarda. Yani aks kafasını değiştiririm, sesi gideririm, parçacı tamam gelir yarın falan der ama bu araçtan aks kafası yok arkadaşlar. Ne serviste var ne de piyasada var. Evet yazıyor. İnternete girdiğinizde 3008 aks yazıyor. Boyutlarını gösteriyor, resmini gösteriyor. Sipariş ediyorsunuz, geliyor ve aynısı değil arkadaşlar. Yani bazı markalar yerli olarak üretmiş aksları. Onları da tavsiye etmiyorum. Çünkü aracın bir performansı var. Piyasada şöyle bir şey var, şöyle bir algı var. Aksın kafasını tamir yapan yerler var. Evet doğrudur. Onların yaptığı işler sağlamdır. Onların yapmış olduğu mesleki işçiliğe hiçbir şey söyleyemem. Ama bunlar performanslı araç olduğu için arkadaşlar aksların kafasını başka araçların kafalarıyla uydurup kaynak yapıp işte bir takım işlemlerden, torna işlemlerinden geçirip o şekilde tamir yapıyorlar ki buna gerek yok. Size tavsiyem, tekrar söylüyorum, servis malı İki tane aks alıp taktığınız takdirde bu dönüşlerdeki tıkır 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 aks sesi gitmiş olacak. Yani aslında aks kafası birebir orijinal olmuş olsa bu sesi zaten yaşamazsınız. Ama piyasada yok, serviste de yok. Sorduk, soruşturduk. Birçok noktada birçok arkadaştan bilgi aldık bu araç için. Ve dolayısıyla biz bu araçtaki sorunu çözdük. İki tane aks alarak işi bitirdik arkadaşlar. Sizler de böyle bir sorun, böyle bir araçta, böyle bir sorunla karşı karşıya kaldığınızda olabilecekleri size söylüyorum. Sakın ola ki gidip yerli üretim akslardan almayın. Alıyorsanız da çift alın, deneyin. Ben tavsiye etmiyorum ama siz illa yerli alacağım uygun fiyatı diye derseniz onu da çift alın arkadaşlar. Tek almayın sakın. Yerli üretim aks aldığınız zaman evet, o yerli üretim aksı taktıktan sonra aks kafası piyasada var. Onlara değiştirilebilir. Ama şöyle bir sorun var. Yerli üretim akslarda arkadaşlar balans oluyor. Belli bir süretin, belli bir şeyin üzerine çıktığı zaman balans yapma ihtimali var. Aksın üreticisini kötülemiyorum ama bunları piyasada başka markalarda yaşadığımız için ben tavsiye etmiyorum. 3 lira fazla olsun, 5 lira fazla olsun ama can güvenliği önemli, kullanım kolaylığı önemli. Biz bunu tavsiye ediyoruz. O yüzden orijinali neyse o olsun dedik. Bu araçta da iki tane aks değiştirdik, sorun çözüldü arkadaşlar. Umarım bu videom size bir şeyleri anlatabilmişimdir bu videoda. Sırf uğraşmayın diye bunu atıyorum. Bu kadar bilgiyi o yüzden veriyorum. Çünkü biz çok uğraştık. Tamirci arkadaşlar da belki bilmeyenler uğraşabilir. Sakın arkadaşlar uğraşmayın. Dediğim gibi iki tane yeni aks alın takın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar diliyorum herkese.